Selamın aleyküm sevgili dostlarım. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi dostlar. Arkadaşlar mükemmel bir hafta sonu. Hafif rüzgar ve soğuk var ama gerçekten özlediğimiz havalar arkadaşlar. 2'ye 5 kala saldım. Aşağı yukarı yarım saattir. Bakınız geliyorlar, gidiyorlar, kalkıyorlar. Hepsi şu anda eş üzerinde, yumurta yavru üzerinde ya arkadaşlar. Ama maşallah bir çektiler, geldiler. Bakınız böyle çatıya konacaklardır, kalkacaklardır. Hiç önemli değil arkadaşlar. Çünkü bu antrenman değil. Antrenmanlara daha erken. Bunu Feridun Baba'yla da bağlandığımızda filan anlatıyorum. Şöyle bir ay kala, işte 5 hafta kala filan. Zaten yavrular ayrıldıktan sonra ne yapıyorsunuz? Full dişi erkek ayırıp antrenmanlara devam ediyorsunuz. Şimdi beyler güzel şeyler oldu içeride. Ve tabii ki de neydi o? Damızlık kümesimizde diye adlandırdığımız yerde. Bakalım onları anlatırım. Biliyorsunuz arkadaşlar kanala desteğiniz gerçekten herkesi, yani moderatörlerimizi, bizi çok memnun ediyor. Ve o haftada biz ne yapıyoruz? Bütün arkadaşların emeklerini boş geçmemek için ne yapıyoruz sevgili dostlar? Tek tek anıyoruz. Tabii ki kanalımızda çok saygıdeğer, hani bizden yaşça büyük, tecrübe olarak büyük abilerimiz de var. Onları da onore ediyoruz arkadaşlar. Hep söylüyorum, sevgi, saygı çerçevesinde gelen başımın üzerinde yeri var. Umarım bu daha da büyüyecektir. Şimdi dostlar, bakınız bu yavrular artık en önce çıktıkları için 3 haftalık oldular değil mi? Neredeyse arkadaşlar yeme düşecekler. Ben şimdi arkadaşlar bunlar şuradan çanaktan aşağı atladığı zaman buraya şöyle koyuyorum. Anne babayı burada yemliyorum. Bakınız dostlar. Yerde yemlemeyi kesiyorum ve burada yemliyorum. Bu tabi şu anda çok ürkek olduğu için bakmaz bile yeme. Ama anne baba yeme gagayı vurduğu zaman ne yapacak arkadaşlar? Bunlar da bakınız onları takip edecektir. Biliyorsunuz arkadaşlar bir gün videomuz yüklenmedi. O cumartesi günü geldi. Onu seyrettiniz zaten. Bakınız sevgili dostlarım. Görüyor musunuz? Hepsi bu hale geldiği zaman yavrular 2 haftalık şöyle en az 15-17 günlük oldu mu yanlarına yumurta yapar dedim. Hepsi de yapıyor arkadaşlar. Ben alıyorum bazılarını. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Bir günde her zaman söylüyoruz neler değişiyor diye. Burada durumlar böyle. Maşallah gözler parıl parıl. Allah'ım nazardan saklasın. İçeride tabii daha güzel gelişmeler oldu. Bu bakınız akşam canlı yayındayken ikinciyi çıkarmış sevgili dostlarım. Maşallah kardeşim bakınız. Şu ikisinin Anne babası sevgili dostlar. Ne yaptık? Buraya ayırmıştık. Burada reislerin kuşları var. Ama bir günde Sadık Baba, Özcan Baba ne yapmış bunlar? Bakınız gene psikopata bağlıyorlar bazen. <laughs> Maşallah. Maşallah, subhanallah. Ey bakınız arkadaşlar. Burada benim 82'min soyu var biliyorsunuz. Kırmızının babası 82 ve dişi de buradaki 86'nın nesi kardeşler? Yavrusu. Yani bunlar saz kanat atar diye bekledik veya kırmızı ama hiç önemli değil. Gene söylüyorum, benim için renk fasafiso arkadaşlar. Bana yarış lazım. Bak gel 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 gel. Şöyle biraz gün ışığında göstermek istiyorum ki yavruları şöyle bir görün. Bakınız harika. Biri anne, biri baba. Feridun Baba sana söyleyeyim, şöyle kafası böyle hafif uzun ince, gagası da böyle uzun ince oldu mu dişi diyebiliriz. Bak bu görüyor musun? Daha kalın ve görebilir misin Feridun Baba? Sana bunu söyleyeyim. Hani buradan anlayabiliyorsun Ergunay, bu yaşta anlar mısın? Hani kuşlar bu yaştayken anlayabilirsin. Tabii bazen öyle bir gelişme oluyor ki bu ufacık kafa zınk diye arkadaşlar kocaman olabiliyor. Evet, bizim kızımız ne yaptı? Maşallah, bakınız ne hale getirdi. Arkadaşlar geçen söyledim değil mi? O kadar yemliyorum, bak bu kuş 1 gram yem yemiyor. Çok az yiyor ama onun kursak sütü zaten doğal olarak içinde var. Besledi. Bakınız kursaklarına bakın. Yavaş kızım. Yani bu yemleme sistemi çok önemli söylüyorum. Arkadaşlar bu iki tane kuşa gerçekten mükemmel iki tane kuş. Bakınız böyle bakmayın şimdi çirkin görünüyor ama bunlar şeyi geçer arkadaşlar. Neydi o? Bizim Büyük Belçikalı'yı geçer yani. Havalı olacaklar bunlar. Tabii bak gene Feridun Baba gene söylüyorum. Bak bir tanesi ince kafa, bir tanesi büyük kafa. Görebiliyor musun Feridun Baba? Şöyle göstereyim. Bak. Fark ediyor değil mi? Burada arkadaşlar bunu gösterdik. Yavaş kanalın üstüne yatmışsın. Dur. Arkadaşlar burası dışkılar gene böyle. Hani Özcan Baba diyor ya, bizi dışkı manyağı yaptın. Evet, o kadar önemli dışkı güvercin besliyorsanız. Arkadaşlar hani bir kaybettiğimiz 32 var ya, ne kadar andırır değil mi bu? Bakınız o da saz kanat. Gördünüz mü beyler? Ama gelişim, bakım, dışkı ve ilgi alaka arkadaşlar. Gene söylüyorum hani böyle ya arkadaş bu kadar anlatıyorsun bunun neyi var demeyin. Çünkü bunu en iyi anlayan güvercin besleyip yavru bir türlü yavru alamayan dostlarım var arkadaşlar. Burada Şengöz bunlar böyle atlıyor bak kardeşim. Şöyle aydınlığa çıkın lan. Vallahi durmuyorlar beyler. Bakın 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 bakın. Atla bakayım hadi, atla orada çekelim gel.
Tabii ki arkadaşlar şu anda Recep Baba gelirse ben koruma amaçlı aşımı vuracağım. Ondan sonra ayıracağız. Ama maşallah neye denk geldik böyle beyler ya. Ha benim tosunum maşallah. Arkadaşlar şunu bir seyreder misiniz ya? Ömre bedel arkadaşlar. Yumurtaya can veren Allah'ım diyor ya, bakın arkadaşlar. Bunu biraz seyredelim mi şöyle? Ne kadar hoş bir şey değil mi? Kursaklarına bakın. Bu kuş da fazla yem yemiyor. Niye? Kursağında zaten otomatikman oluşuyor. Tabii ki de yiyecek, hani karnı acıkacak hayvanın ama aşırı yem vermeniz bu saatte buna neye yarar? Bana söyleyin, ne kusuyor bakınız. Bir gram yem yok. Tamamen anne sütü. Neyse rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar kuşlar maşallah güzel uçuyor. Bakınız. Gelen olacaktır. Bu tamamen böyle keyif uçuşu. Antrenman uçuşu değil. Bunun farkını tabii ki uzun yıllar kuş besleyen dostlarım bilir. Bu keyif uçuşu beyler. Bakınız. Bak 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 bak, kırmızıya bak Sadık Baba. Keyif budur işte. Şimdi sevgili dostlarım, bu tarafa gireceksek sürprizlerim var demiştim size. Bakalım akşam ne oldu, canlı yayından sonra geldim. Şöyle gösterelim. Ne dedik? Hayvanı düzelttik. Bakınız. Bak şimdi yarının tarihini atacak. Bugün mü? Bugünün tarihi mi? Evet, şimdi ikinciyi yumurtlayacak arkadaşlar. Robin'in dişi. Maşallah, subhanallah. Bakınız buradan iki tane vida attım çanağın altına. Çünkü bastığı zaman devriliyor bazen. Bakınız şöyle bir sistem yaptım. Görüyor musunuz? İki tane vida var orada. Yani çanağı alttan şöyle kaldırıyorsunuz. Bunları hep düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu arada çakmaklı yavrum efsane oluyor. Ben size söyleyeyim beyler. Aynı kart papaza benzedi bu da. Ne de olsa dedeleri. Görüyor musunuz dostlar? Şöyle bir şey yapacağız. Yapabilirsem. Çünkü bu kuş zaten geç yumurtladı. Belki bunun yumurtalarını alıp arkadaşlar. Burada sarı boncuk bakınız yumurtlamıştı ya. İkinciyi bugün yumurtlayacak. Ama burada da yavrusu var işte. Eziyet ettirmek istemiyorum. Burada var ama buraya da korkuyorum. Bakınız ikinciyi yumurtlayacak bugün. Bu namussuz gelip bunu paramparça ediyor. Ondan çok korkuyorum. Bakınız deliye bakın arkadaşlar. Bu yavruyu bakınız yumurtlayacak ya, hemen dışarı atmış. Bu ne yapmış bu? Bilmiyorum arkadaşlar, çatlayacak. Yani sevgili dostlarım size söyleyeyim. Ha, bunu bugün ayın kaçı arkadaşlar? 3'ü mü? Şöyle bir hesaplarsak 3-4 gün içinde bunlar da çıkmak zorunda galiba, değil mi? Doğru mudur? 17, 10 gün daha 27, 3 daha 30, 16. Evet arkadaşlar haklı çıktım. Yani öyle olacak. Sevgili dostlar bir de şunu söyleyeyim. Burada bakınız bu suluklar benim günlük temizleniyor. Yani doldurup bırakmıyorum ha. Söyleyeyim size. Çok önemli çünkü hayvanlar zaten kapalı. Bir de şey yapmayalım. Burada sevgili dostlar bakınız.
Bakınız tamamen kursak sütü beyler. 1 gram yemiyor. Yavaş, sakin sakin. Gel şöyle gösterelim de. Bakalım bunlar ilk yavrusu bu şekil oldu. Bakalım bunlar ne verecek? Sevgili dostlarım, yani ne renk verecek? Açık renk olduğuna göre gene gökmek atabilir beyler. Önemli değil. Gene söylüyorum, benim için şunu da gösterdik mi? Maşallah subhanallah. Benim için rengin hiçbir önemi yok derken beyler, yemimiz az kalmıştı. Aldım geldim. Bakınız. 4 sezonluk yem. Sevgili dostlarım. Şunu söyleyeceğim. Bu yemi bu sefer kanalın adına aldım. Kanala kim destek çıkıyorsa. Fakat bizim tabii her gün standart ne vardı? Kanalımıza destek çıkan abilerimizi, kardeşlerimiz kim varsa arkadaşlar kanalımızı onur etmek için yani onlar bizi onur ediyor. Biz de onları onur etmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Yemleme yapıyoruz. Bakınız. Hemen şöyle yemi dökmeden buradan açtım, daha içeri dökmedim beyler. Bakınız. Bakın arkadaşlar, yemleme sisteminde nasıl değişiklik oluyor söyleyeyim size. Şimdi bak maşallah çok güzel uçuyorlar arkadaşlar ya, hava güzel olunca. Tabii çoğu banyo yapıyor, kalkıyor, hiç önemli değil. Dostlar bakınız, ben normalde hiç yavrusu yumurtası olmayana ne yapıyorum? Yani yumurtası olana da aynısını veriyorum da şu şekil olanlara da aynısını veriyorum biliyorsunuz. Günde tek. Yani benim burada bakınız 12 kuşluk neyse çizgilerim var artık, tabii onlar belli olmuyor, ben kafadan biliyorum. Ne yapıyoruz dostlar? Ona göre yemlememizi yapıyoruz değil mi? Ama şu anda kümeste bakınız, ben gene söylüyorum, 24 kuş varsa artık 48 kuş var. Yani yemlemenizi ona göre. Çünkü bu haldeyken bu hayvanlar aynı bir yetişkin kadar hatta daha fazla yeme ihtiyaçları var. Anne baba bunları kustuğu için ben de ne yapıyorum sevgili dostlar? Sabah, öğlen, akşam 3 kere yemliyorum. Bakın bunu bana çok sordunuz. Buradakilere de böyle yapıyorum beyler, bakın. Tabii yarın yavrular kocaman olsa onlar da oraya gelecek. Mesela onu alıyorum, o bittiği zaman buraya koyuyorum. Ama bu çiftten bir daha yumurta istemiş olsaydım suluğun yerine bir tane ne olacaktı? Çanak olacaktı. Bak çünkü bak şu şekil arkadaşlar. Bakın bu yumurta çanak olsa buraya geçecek. Bunlar burada kalacak. Baba çok ilgilenecek o sefer. Ama ben babayla anneyi ikisini de ilgilendirmek için ne yapıyorum? Yani bunlara ilgi tutmak için yumurtaları alıyorum. Onlar sanki yavrular yeni çıkmış gibi veya ne diyeyimse yavrulara bakar gibi devam ediyorlar yani. Sıfırdan bakar gibi, onu demek istedim. Yanlış bir kelime olmasın. Şimdi arkadaşlar buraya gelmişken Özcan ve Sadık Baba'ya şöyle bir geçelim. Bizim kara kaplı defter. Hemen cepten şeyi çıkarıyorum. Bak buraya asmıştım ben onu. Kalemimizi çıkaralım beyler.
Bakın dostlar. Buradan başlamıştım bu işe. Bugün Özcan Baba, canımız ciğerimiz Özcan babamız, sana selam olsun. Allah tuttuğun altın etsin Özcan Baba. Sen bize bir verdiysen Ya Rabbim sana bin, 100.000 versin. Birini bin eylesin Özcan Baba. Seni de buraya yazdım babacığım. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Dediğim gibi Allah birini bin etsin. Şimdi arkadaşlar bakın Özcan Baba adına görüyor musunuz? Ben sabah yemledim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakın. Bunlar gelince bunu yiyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Yedikten sonra bekliyorum. 3-4 saat sonra yeni suluk, yeni su ve ne yapıyorum arkadaşlar? Yemlememi yapıyorum. Çünkü ihtiyaçları çok. Önce yavrulara, sonra kendilerine, bir daha yavrulara öyle idare ediyorlar arkadaşlar. Bu arada bak pancarımı falan yapıyorum. Bunları çekmiyorum çünkü siz hepsini öğrendiniz artık. Suluklarımın içinde arkadaşlar normal suyum var ama sarımsağı eksik etmiyorum. Atıyorum. Bazen sirkeyi de anlatıyorum. Ne bileyim arkadaşlar, bunları hep anlattım. Ben doğal yönden bakarken bir de şunu söyleyeyim. Yuvalıklara bakın, şu anda yavru alındığı için hepsi nasıl değişiyor değil mi arkadaşlar? Normalde buralar bembeyazdı. Ama mükemmel gidiyor. Yaradanım, ya Rabbim herkesin emeğine arkadaşlar bin versin, bin katsın. Kim emek veriyorsa gözü olan da gözü çıksın. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların yetiştirmek basit gibi görünse de gerçekten zor iş. Bunu biliyorsunuz, canlı yayınlarda kanalımıza gelen arkadaşlar. Abi yavrularım hasta oldu abi. Çünkü bunlar her şeye açık şu anda arkadaşlar. Bakmayın çok güzel büyüyorlar. Maşallahları var. Allah nazardan korusun. Ama bir çocuğun hemen hasta olması gibi, ne bileyim hastalanması gibi durumları var. O yüzden bakım, ilgi, alaka istiyorlar. Ben bazen canlı yayınlardan sonra arkadaşlar gece 12'de falan buralara giriyorum hep. Hani yemin ederim yatmadan buraları temizliyorum. Yeniden yatıyorum. Çünkü ben böyle yetiştim, böyle gördüm. Böyle de yetiştirmeye devam edeceğim. Umarım sizlere de bir şeyler öğretebiliyorumdur arkadaşlar. Bakınız çatıya gelen kalkan şu anda arkadaşlar kaç dakika olmuş? 40 dakikadır eğleniyorlar hayvanlar. Mükemmel bir hava var beyler. Mükemmel. Alın arkadaşlar. Üçüncü uçumları. Tabii ki bunlar şimdi çok bunlara basit geliyor ama ben onları biliyorsunuz ne yapacağım? Bir saat bir saat zorlayacağız. İnşallah yavrular şu tarafa geçti mi? Bu arada burayı kazıdım biraz arkadaşlar. Gördünüz. Şuradaki tahta çürümüş. Bak rutubete bakın. Çürümüş. Sevgili dostlarım, ona yeni tahta geçeceğiz ama bu sistemde böyleydi biliyorsunuz zaten. Anlatmıştık. Onu da yaparız. Daha yavruların geçmesine var.
Yeter ki Rabbim sağ salim öbür tarafa geçmeyi nasip eylesin. Evet dostlar, bilmiyorum videolar ne kadar hoşunuza gidiyor. Hoşunuza, kimin hoşuna gidiyorsa veya kardeşim biz bilgi alıyoruz diyen varsa lütfen yorumlara bekliyorum. Yani ben güzel gördüğüm bir şeyi, benim kafama yatan bir şeyi beğendiysem beğenirim arkadaşlar. Ama kimse de zorunlu değil. Gerçekten kanalımız canlı yayınlar olsun, videolar olsun, yani efsane gidiyor. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bugünkü yemi de yeni aldım geldim. Şimdi girdim içeri arkadaşlar. Kanal adına aldım ama yemlememiz de Özcan Baba adına. Ben de şimdi bunu kaldırıp buraya, bakınız bu da benim yaptığım bir sistem, dolduracağım. Burada arkadaşlar o yaptığım grep maret hepsi bakınız. Bunlar var, karıştırıp veriyorum. Yani elimden ne turşu suyum var burada, markayı göstermeyeyim. Bu turşu içine turşu suyu dolu. Yani böyle arkadaşlar ben size yapıp çekip anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi ne o? Herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiğim bu kadar. Ne diyorduk başka? Ergunay Sarı ne diyor arkadaşlar? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.